İtalya'da helikopter radardan kayboldu. Kayıp helikopterin içinde dört Türk bulunuyor. İtalyan ANSA Ajansı'nın haberinde, sabah saatlerinde Laka kentine bağlı Capannori Tassignano havaalanından havalanan Agusta Koala tipi bir helikopterin radardan kaybolduğu belirtildi. Helikopteri arama çalışmalarının Toskana ve Emilia-Romagna bölgelerinin sınır kesiminde sürdüğü ifade edildi. Haberde, helikopterde altı yabancı, bir İtalyan pilot bulunduğu, yabancılardan dördünün Türk, ikisinin de Lübnanlı olabileceği kaydedildi. Helikopterle radar teması kaybolduktan sonra başlayan arama kurtarma çalışmalarının gece saatlerinde durdurulduğu, sabah tekrar başlayacağı bilgisi paylaşıldı. Yerel halkın verdiği bilgiye göre, hava koşullarının olumsuz olduğu da aktarıldı. Eczacıbaşı Holding'den yapılan açıklamada, İtalya'ya fuar için giden dört arkadaşımızın bindikleri helikopterden haber alınamamaktadır, denildi. İtalya'da helikopterin radardan kaybolması üzerine araştırma başlatıldı. Son dakika haberlerin devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın.